Onlar için muazzam bir neşe, inanılmaz bir mutluluk kaynağıymış. Ve kendi aralarında konuşurlarmış.
Sen hoş geldin. Geçsene şunun yanına.
Biz bu bahçenin çiçekleriyiz. Etrafa güzellik saçarız. Rengarenk açarız. Bu devin bahçesi. Yıllardır buraya uğramaz. Evet evet, kuzeyine gitmiş ve yıllarca orada kalmış. Neyse ki bahçeye bizler hiç yalnız kalmadık.
Tepemde geziyorlar.
Ağaç dallarının altında piknik yapıyorlar.
Top oynayıp ip atlıyorlar.
Hayvanlar da geliyorlar. Kediler, köpekler ve sincaplar.
Arılardan unutmamak lazım, ne kadar da önemli. Arılar onlarla olmazsa biz de olmayız.
Var olamayız. Aa, bakın geliyorlar.
Bir varmış bir yokmuş, açıldı şimdi kapılar.
Bilinmez arkasında ne var?
Heyecanlı mutlu çocuklar. Prensesler, kahramanlar, periler, cadılar bu masalda. Hep beraber başarabiliriz. İyiler kaybetmez asla.
Ve bahçeye çocuklar gelmişler. Bakalım ondan sonra neler olmuş.
Okul çıkışı biz muhteşem çocuklar geliyoruz.
İyi ki geldik.
Bu bahçe bizim ikinci evimiz gibi.
Haydi saklambaç oynayalım.
Ebe ben olurum, saymaya başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sobe. Sobe. Sobe.
Saklambaç oyunlarını keyiflice oynadıktan sonra biraz da kulaktan kulağa oynamaya karar vermişler.
Haydi kulaktan kulağa oynayalım. Elma. Çiçek.
Çiçek çıkmış. Hmm. Neden acaba? Çünkü bencil devin bahçesindesiniz. Tam da çocuklar her zaman oynadıkları yakan top için toplarına bakınırlarken...
Haydi yakan top oynayalım.